Merhaba arkadaşlar. Kim olduğumu biliyorsunuz. Uzun süredir burada çalışıyorum. Çok yoruldum. Enerjim de çok düştü. Gidip biraz ekmek yiyeyim en iyisi. Yalnızlıktan da çok sıkıldım arkadaşlar. Gidip ekmek yemem lazım. Nyam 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 nyam. Aa, bu ses de ne böyle arkadaşlar? Nyam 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 nyam. Arkadaşlar korkmaya başladım. En iyisi biraz hızlanayım. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Ah, bu da ne arkadaşlar? Örümcek geldi. Hemen ondan kurtulmam lazım. Şuraya hemen iki ateş bırakayım da onun dikkatini çekeyim. Onu oyalayayım. Nyam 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 nyam. İşte oldu. Bu ateşler onu biraz oyalar umarım arkadaşlar. Hadi ben kaçmaya devam ediyorum. Nyam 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 nyam. Bu ateşler onu biraz oyalar arkadaşlar. Ben kaçmaya devam ediyorum. Ekmeğe ulaşmama artık çok az kaldı. Şu merdivenlerden çıktım mı tamamdır. Çok yorucu bir gün oldu gerçekten arkadaşlar. Artık dinlenmem gerekiyor. Bu ses de ne arkadaşlar? Sanırım yine bir tehlike geliyor. İnanmıyorum. Şimdi de bir zombi çıktı başıma. Bir TNT'm olacaktı. Şuraya bırakayım da onu patlatayım hemen. İşte TNT'yi bıraktım. Hemen kaçayım. Zombinin de işi bitti arkadaşlar. Yoluma devam edeyim. Artık ekmeğe ulaşmama çok az kaldı arkadaşlar. Merdivenden çıktım mı bu iş tamamdır.
İşte geldim. Sonunda ulaştım. Bu ekmek gerçekten çok leziz dostlar. Enerjiye çok ihtiyacım vardı. Nam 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 nam. Bu ses de ne böyle? Yeni bir zombi mi yoksa? Ne yapacağım? Hiçbir eşyam kalmadı. Nam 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 nam.
Oh, sanırım Minecraft'tan Steve dostumun yardıma ihtiyacı var. Hemen arabama atlayıp onun dünyasına ışınlanayım. Dayan dostum, geliyorum yardımına. Steve dostum, geldim işte. Merak etme Steve, artık yanındayım.
Teşekkürler Iron Man. Gelmesen ne yapardım hiç bilmiyorum.
Şimdi onun haddinden geleceğim. Sen hiç merak etme.
Nam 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 nam. Hey zombi bozuntusu, arkadaşımdan uzak dur. Al bakalım. İşte bu kadar. Steve, artık güvendesin. Zombiyi etkisiz hale getirdim Steve. Artık güvendesin. Teşekkürler Iron Man. Sen olmasaydın ne yapardım hiç bilmiyorum. Gitmem gerek artık Steve. Sonra görüşürüz. Ben de artık ekmeğimi rahat rahat yiyebilirim. Görüşmek üzere arkadaşlar.